Çok dikkat etmemiz lazım. Vatandaş olarak, birey olarak sadece esnaf sanatkarın hijyeniye, kurallara uyması yeterli değil. Vatandaşın tümü, tüm bireylerin uyması lazım ki bu hastalıkta biraz uzaklaşalım. Sadece milletin gözü esnafın üzerinde zannediyorlar ki bu virüsü tamamen esnaf yayıyor. Ama yarın turizm bölgesi açılacak, başka yerler açılacak. Her tarafta başka şeyler olacak. Ama herkesin gözü esnafta, esnaf bu virüs esnaf sanki. İnşallah iyi olur. Bu memleket hepimizin memleketi. Bu memlekette hepimiz bu geminin içerisindeyiz. İyi olması için elimizde geleni yapacağız. İnşallah kolay gelsin. Hijyeniye dikkat edeceksin, maskeyi takacaksın, sosyal mesafeyi koruyacaksın. Bunu esnaf koruyor da herkes esnaf söylüyor da kendileri korumuyor. Ne yazık ki. İnşallah iyi olur diyeyim, iyi olsun diyeyim, iyi olur. Hadi kolay gelsin.
Olur olur, temennimiz olur başkanım.
Hadi kolay gelsin. Devletin bize yüklediği yükü karşılamaya çalıştık.
Evet.
Ya devlet de bizi bir yıl idare etsin dedik. Sadece krediler ve kredi verdiler sağ olsunlar ama geriye dönüş başladı.
Kesinlikle. Aynen kredi.
İş yapamaz duruma geldiği zaman sıkıntıya girdik.
Kesinlikle.
Bizim hükümette istediğimiz bir şey 100 bin liralık bir faizsiz bir yıl ödemesiz kredi istiyoruz.
Kredi.
Başka bizim ayağa kalkmamız biraz zor. Çünkü geri geldi.
Kesinlikle çok zor.
İnşallah bunu da TESK Genel Başkanımız Bendevi Palandöken başta olmak üzere biz oradaki yönetim kurulları bunu hükümetle iyi bir diyalog içerisindeyiz. İnşallah bunu almak için çalışırsa. Şimdi esnaf sanatkar kesimine baktığım zaman acilen bir 100 bin lira faizsiz bir krediye ihtiyacımız var. Bir sene ödemesiz. O kredi herkes bunu istiyor, bunu bekliyor. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımız da özellikle Sayın Cumhurbaşkanı da devlet yetkililerinde ve TESK Genel Başkanımızın bu konuların üzerine gidip bize bir faizsiz bir kredi almak imkanı bulursak iyi olur.
Yok başkanım. Esnaf olarak da sağ olun yani şeylerinizi takip edeyim bayağı bir güzel şeyler yazıyorsunuz, peşimize düşüyorsunuz. Ama hep esnafın kaderi.
Bunlar bizim asli görevimiz, oda başkanlarımızla beraber.
Buraya yani.
Yeni açtı.
Yani Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. Allah bol kazançlar versin. Allah ülkemize, milletimize zeval vermesin. Peki kolay gelsin. Tek yapacağımız çare kurallara uymak. Yani başka bir şey yoktur.
Uymak. Evet.
Sadece bunu esnafın uyması da yeterli değil. Bütün vatandaşın 7'de 70 herkesin uyması lazım. Bu hastalıkta bir an önce bu ülkenin kurtulması lazım. Ki işlerimiz geri döne. Peki kolay gelsin, hayırlı işler.
Amin, amin. Teşekkür ettim ben.
Hepimiz bu geminin içerisindeyiz. Ülkemiz iyiye gittiği zaman hepimiz iyiye gideriz. Kötüye gittiği zaman Herkes kötüye gider ama şu var.
İyiye gidelim. Çok
Dünya bu hastalığına uğraşıyor.
Uğraşıyor, evet başkanım.
Yani bu artık dünya savaş veriyor bununla.
Tabii. Evet, tabii.
İnşallah da bundan hepimiz kurtuluruz.
İnşallah, inşallah. Cenab-ı Allah'a bıraktık.
Tabii bunda 3 kural var.
İnşallah.
O kurallara uymak lazım. Her yerde söyleyeyim.
Uyumak lazım. Evet.
Yani kurala sadece esnaf sanatkar uyması yeterli değil. Bütün bireylerin, bütün vatandaşların uyması gerekir. Özellikle de birey olarak biz hem kendimizi hem ailemizi ve diğer tarafı toplumu korumuş oluruz. Türk milletinin en büyük şeyi annesine saygısının sonsuz olduğunu ve bundan dolayı da eşine, çocuklarına da sonsuz herkesin saygısı,
Gerçekten. Yani.
Destek Aynen.
sevgisi olduğunu, bunu hiçbir zaman unutmamak lazım.
Aynen.
Kadınlar başımızın tacı. Değil mi?
Evet.
Bir kepçe alacak. Abi ekmek parasını da alın ya.
Başkanım biz denedik de öyle bir şey. Şimdi öbürü almadığı zaman müşteriden tepki görüyoruz.
O biri almadığı zaman sen... Ya işte böyle bir aslında bunu yapsanız mesela çok güzel olur.
Yeşillik yapıyorlar. Yeşillik.
İşler durgun da şimdi herkesin gözü esnafın üzerinde. Aman hijyeniye falan dikkat edin. Çünkü her taraf dolu, fabrika dolu, turizm merkezleri dolu, her taraf dolu ama herkes ne geliyor? Çorbacı, berber, kahveci, çay ocağı, herkesin gözü burada. Onun için dikkat edin, bir daha kapanmayalım.
Aynen öyle.
Hadi kolay gelsin. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Allah bol kazançlar versin. Allah utandırmasın.
Amin. Sağ olun. Amin.
Bu sıkıntılar böyle gidecek ama geçecek inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Özellikle de bak hijyenik bakımında gerçekten ellerinize sağlık. Hepinize teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Vatandaşımıza bizim esnaf sanatkar camiasının bir yapısı var. Kendi yemediğini başkasına yedirmez. Kendi içmediğini başkasına içirmez. Bunu herkes kurallara uyarsak bunu atlatacağımıza eminiz. Her yerde de söyleyeyim, vatandaş da buna uyması gerekir. Sadece esnaf değil. Birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde koşturursak inşallah bu sorunları atlatırız.
Aynen öyle. İnşallah, inşallah başkanım.
Biz hepimiz biriz, hepimiz bir kardeşiz.
Eyvallah başkanım.
Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşayan herkes Türk milletidir.
Aynen öyle. Herkes Türk, herkes kardeştir.
Hepimiz bunun içerisinde mücadele verelim.
Eyvallah başkanım.
Toprağımız için, canımız için, her şey için bu memlekette birlik beraberliği sağlamak zorundayız. Esnaf olarak elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
TESK Genel Başkanımız Bendeyip Palandöken sağ olsun.
Evet.
Elinde geldiği kadar hükümetle iyi bir diyalog içerisinde. İşte kredilerde, şurada burada elimizde geleni yapıyor. İşte elektrik kurumuyla anlaştık. İşte %12 bir indirim yapıldı.
Evet.
Bu memlekette birlik, beraberlik, kardeşliği sağlarsak inşallah her şeyi aşarız.
Her şey güzel olur.
Her şey güzel olur.
Elimizde.
Her şey elimizde.
Elimizde. Evet.
Şimdi sadece benim esnafım üzerine geldiler. Hijyenik bakım ve kurallara uyun. Ya kardeş, sokakta geçenleri de söyleyen vatandaş uyacak.
Tabii tabii. Evet.
Birey olarak siz uyacaksınız.
Tabii ki.
Çocuğunuzu uyaracaksınız ki kendi ailenizi koruyasınız. Aileyi koruduğu zaman toplumu korumuş oluruz.
Evet.
Bir faizsiz 100 bin liralık bir yıl ödemesiz uzun vadeli bir kredi istedik. Bakak alabilirsek esnafın tümünü az biraz rahatlatırız.
Ay inşallah.
Vallahi inşallah.
İnşallah.
İnşallah başka çaremiz yok. Ya artık bu büyük markette kırtasiye işinde vazgeçsin. Çiçekte vazgeçsin. Belli bir ürünü satsınlar ya, her şeyi satmaya olur mu? Ben gezen bir insanım. Esnafın derdi, sıkıntını yukarıya taşımak, gücümüzün yettiği, dilimizin döndüğü kadar söyleyip memleketimize, Malatya'mıza sahip çıkmaya çalışıp.
Sosyal medyada bayağı bir takip ediyorum. Sizin en sevdiğim yanınız hak neyse onu söylüyorsunuz.
Ben aynen o.
Vicdan neyse onu söylüyorsunuz. Hiç AK Parti'miş, MHP'miş siyaset değil.
Hayır, hayır, hayır.
Hak neyse o. Sen esnaf başkanısın, sen esnafın derdini dile getiriyorsun başkanım. Sağ ol, var ol. Başkan.
Bak bizim ne var? Esnafımız kırtasiye satıyor. Başka bir şey satıyor mu? Yumurta satmıyor, şunu satmıyor, bunu satmıyor. Kırtasiye satıyor. Kocaman market çiçek satmaya ne ihtiyacı var?
Evet başkanım çok.
Esnafın işini niye yapsın? Bir sınırlama getirin dedik.
Evet.
İnşallah onun üstüne bir uğraşıyoruz.
İnşallah başkanım.
Yeni çıkacak bir yasada bunları düzelteceğiz.
İnşallah başkanım.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Hepimiz bu memleketi birlik beraberliği için çalışacağız. Hadi kolay gelsin, hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Evet başkanım. Çok teşekkür ederim başkanım. Hayırlı günler.